Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Çin'de yurtta kalıyorum. Yurttaki internet hızını göstermek istedim. Biz aylık 20 yuan veriyoruz. Yani o da 25 lira falan yapıyor. Bu şekilde Türkiye'dekiyle kıyaslayabilirsiniz. Yani buradaki interneti KYK'daki internet hızıyla falan karşılaştırın. Şu an normalde o kadar da hızlı değil. Normal 200 falan da gördüğüm oluyor. Upload burada çok yüksek. Türkiye'de ben Süper Online kullanıyordum. Maksimum 4-5 falan görüyordum. Bu şekilde arkadaşlar ben Çin'de bu internete 25 Türk lirası veriyorum diyebilirim. Videoyu çok fazla uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.